O ne lan? Ne yapacaksın? Adamı sözlüğe mi kaldıracaksın? Bu nasıl işkence? Ona işkencelerini en büyüğünü yapacağım. Bunu yapmayayım dedim. İnsanlar sığmaz dedim. Ama beni mecbur bıraktı. Günah bence gitti. Kapatın lan kulaklarınızı. Yapma lan! Yapma lan! Yapma diyeyim! Vazgeçiyor musun lan şikayetinden? Duymuyorum efendim sizi duymuyorum ben. Lan şikayetinden vazgeçiyor musun diyorum. Al bırak şunu ya. Öf. O zaman biraz dozu arttıralım ha. Günah yine benden gitti. Hadi bakalım. <gülüyor> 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 Yapma lan. <laughs> Söyle lan! Vazgeçiyorum be çabuk! <laughs> Şikayetimi geri almayacağım efendim. Bakın şöyle yapalım isterseniz. Bir de şu metot var. Hani tabağın içine çatalı sürtersin böyle... Sus lan! Yeter ulan yeter! Vazgeçeceksin! Söyle vazgeçtim diye! Baba! Ben vazgeç dayanamayayım ben. Bırak şunu. Hayır bırakmam, pes edecek. Bırakmam. <laughs> Yeter! Bırak şunu. Yoğsam gelerteceğim lan bu pisliği. <laughs> sık lan. Sıkıyorum lan. Vallahi de sıkıyorum lan. Aha da sıkayım lan. Sıkıyorum. Sık lan bitsin bu işkence sık. Vallahi sıkıyorum. Ay, sık artık. <laughs> Oğlum aynısını, aynısını yaptık, yaptık ya. ya. Ben sen hiç sık diyecek misin diye düşünmedim. Oğlum işte hayatını fırsatı lan. Yılanı sıkayım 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 sıksa oğlum şuna. Oğlum siz ne taş kalpli olmuşsunuz lan. Siz insanlığınızı kaybetmişsiniz lan. İnsan bir sıkma yapma etme der lan. Kuzey. Lan indir lan silah. Ne sürü sende? Ne? Deli biri değil ki bu nedir ya? Yok mu başka işkenceniz? Hepsi bu kadar mı efendim? Bitti mi hepsi? He? Oo <laughs> gülme artık gülme! Gülme yeter vazgeç şu işten! Vay psikopat hala kafamın içinde sesler var of! Dur yoksa kafama. Søvkos. <spaconian> Søvkos. <musikame>